Değerli öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerim, bugün on birinci sınıf altıncı ünite roman ünitesi. Ünite sonu ölçme değerlendirme sorularını beraberce yapacağız. Sorular karşınızdan geçiyor. Siz de kitabınızı açıp kitabınız üzerinde de yapabilirsiniz. Şimdi bu sorularımızı beraberce çözeceğiz. Hemen isterseniz sorularımızın cevabına geçelim. Ee, sorularımızın cevabına geçmeden önce kanalımıza abone olduğunuz için ve beğeni tuşunu da likeladığınız için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize sevgiler sunuyorum. Şimdi gelin hemen cevaplarımıza geçiverelim. Evet, şimdi değerli öğrencilerim birinci sorumuzla başlayalım isterseniz. Şimdi birinci sorumuzda e, diyor ki bir ve altıncı soruları Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın Gulyabani adlı romanından alınan aşağıdaki parçaya göre cevaplayınız. Ee, arkadaşlar ben parçayı okumayacağım. Vakit kaybetmeyelim. Ben parçayı okuduğunuzu varsayıyorum. Eğer okumadıysanız şimdi ekrandan veya kitabınızdan okuyun. Kısaca e, Muhsine Hanım e, diye bir kahramanımız var. Taze dul kadın ve isteyenleri çok bu kadını. Onun e, evlilikle ilgili görüşleri ve evlilikle ilgili başından geçenler anlatılıyor. E, bu hikayemizi e, bu çerçeve içinde bir ve altıncı sorularla çözeceğiz. E, dediğim gibi siz e, okuyun parçayı, ben okumayacağım vakit kaybolmasın diye okuduğunuzu varsayarak e, soruları çözeceğim. Şimdi birinci sorumuzda diyor ki metnin konusunu belirleyiniz. Şimdi bu metinde e, dul bir kadının evlenmesi, e, hacı diye geçiyor, e, taze bir e, dul. E, bu dul kadının genç yaşta e, vefat etmiş kocası, dul kadının evlenmesi ve e, yeni bir işe girmesi e, ne yapıyor? Konu olarak anlatılıyor. E, dul bir kadının evlenmesi ve yeni bir işe girmesi şeklinde ifade edebilirsiniz. İkinci soruda ise metindeki çatışmayı belirleyiniz e, diyor. Arkadaşlar metinde e, dul kadının, e, taze dul kadının gireceği işin şartları nedeniyle e, bir ikilemde kalması. Yani iki arada bir derede kalması e, diyebiliriz. E, karlı bir iş için e, bu işe katılıyor fakat iş biraz esrarengiz. Ona bu işi bulan e, kadın arkadaşının söylediğine göre esrarengiz bir iş. Bundan dolayı hem karlı bir iş ama bu arada esrarengiz oluşu işin e, bir ikileme sokmakta e, taze dul kadını ve e, gireceği işin şartları nedeniyle ikilemde kalması e, bir çatışma unsuru olarak karşımıza çıkıyor. Buradan da tabii ki temel çatışmanın sonucunda da ortaya tema çıkıyor ve çıkacak.
Üçüncü soruda ise diyor ki metindeki mekanın özelliklerini belirleyiniz. Şimdi mekan bir ev e, arkadaşlar olabilir. Evin salonunda geçiyor diyebiliriz. Fakat orada birinci cümlede e, şöyle bir ifade var. Bakın diyor ki Muhsine Hanım ilk bozayı içip ikincisinin leblebisiyle beraber çiçekliğin önüne konulmasını söyledikten sonra başladı konuşma. Şimdi burada ikinci bozayı e, ne yapıyor? E, sipariş ediyor ve ikinci boza geliyor. Şimdi leblebisiyle beraber çiçekliğin önüne konulmasını söylüyor. Yani birisine söylüyor. Bu acaba arkadaşı mı? E, kendi evindeyse eğer e, kendisi e, ikram etmiyor olacak veya arkadaşının evi olabilir veya bir bozacıda içiyor olabilirler. Buradan böyle bir e, çağrışım yaptı. Çağrışım yaptı. Biz ev diyelim gene de mekan olarak e, ve genel olarak sohbet havasında, diyalog şeklinde ne yapıyor? Geçiyor. E, ve diyalog halinde bir metin olduğu için, sohbet havasında geçtiği için evin salonu veya bozacıda bir masa etrafında geçmektedir diyebiliriz e, değerli öğrencilerim. E, bu şekilde bir e, cevaplama yapıyoruz. Dördüncü soruya bakalım. Metinin e, üslup özelliklerini belirleyiniz diyor. Şimdi burada dikkat ederseniz açık, sade bir söyleyişle e, bir anlatım var. Günlük konuşma dili kullanılmış. Sohbet havası, e, sohbet edası, e, edasıyla bir anlatım var. Dolayısıyla sohbet havası hakimdir diyebiliriz ve genellikle kısa konuşma cümleleriyle ifade edilmiş. Beşinci soruya bakalım. Metinde Muhsine Hanım e, kişilik özellikleriyle e, ilgili bir soru karşımıza çıkıyor. E, Muhsine Hanım genç yaşta e, dul kalmış, kocasını kaybetmiş. Burada taze dul kalmıştım diyor. Yani genç yaşta dul kalmış, e, kocası ölmüş. Etrafında sevilen bir e, insan, çalışkan, gayretli ve e, zamanında da yoksulluk çeken bir kadın ve arkadaşı vesilesiyle de bir iş teklifi e, sunuluyor kendisine. E, bu şekilde bir ifadeyle e, cevabımızı verelim arkadaşlar. Altıncı soruya gelelim. Şimdi diyor ki Acemistan'a gidecek değilsin kızım. Üsküdar nerede? Şuracıkta, burnumuzun dibinde. Cümlelerindeki noktalama işaretlerinin kullanma amaçlarını belirleyiniz. Şimdi arkadaşlar burada dikkat edin. Öncelikle bir kesme işareti var. Kesme işareti özel e, isimlere gelen e, çekim eklerini ne yapmaktadır? Ayırmaktadır. Dolayısıyla burada bakın çekim ekini ayırmış. E, soru işareti soru cümlelerinde biliyorsunuz ne yapılır? Kullanılır. E, cevap alma kastıyla soru cümlesi e, sorduğumuz zaman sonuna ne yapacağız? Soru işareti koyacağız. Nokta ise e, anlam ve e, görev bakımından biten cümlelerin sonuna ne yapılır? Getirilir. Burada Acemistan'a gidecek değilsin kızım derken noktayı koymuş. Anlam ve yargı bakımından e, cümle bitmiş. E, şuracıkta burnumuzun dibinde derken şuracıktadır. Burnumuzun dibindedir. Burada aslında virgülümüz e, sıralı bir cümleyi ayırmakta. Dır, dir, ek fiil ne yapmış? Düşmüş. Burnumuzun dibinde derken orada üç noktayla ifade edemediği duyguyu da ne yapmış? E, ifade etmiş. Tırnak işareti zaten konuşmayı ne yapmış? E, aktarmış. E, biliyorsunuz birisinden aktarılan konuşmalar e, ne yapılır? Tırnak işareti ile gösterilir. Burada tabii konuşma çizgisi yerine e, konuşmayı e, aldığı için e, diyalog içindeki o konuşma e, tırnak içinde ne yapılmış? E, alınmış. Bu şekilde kısaca ifade edebiliriz e, değerli arkadaşlar. Şimdi yedinci sorumuza gelelim. İlk altı soru parçayla ilgiliydi. Yedinci sorudan devam edelim. Yedinci soruda şair diyor ilk şiirlerini bin dokuz yüz altmış beşli yıllarda yayınlamaya başladı. Cümlesindeki anlatım bozukluğunu belirleyiniz. Şimdi yayınlamaya başladığı ifadesinde bir kesinlik var. Çünkü yayınlamaya başlamış ama bin dokuz yüz altmış beşli yıllarda derken şimdi burada bir e, birden fazla bin dokuz yüz altmış beşli yıl varmış gibi bir e, kanaat oluşuyor bizlerde. Dolayısıyla e, aslında kastettiği bin dokuz yüz altmış beşli yıllar derken işte altmış beş, altmış altı, altmış yedi veya o civar altmış beşli yıl, yıl, altmış beş yılının belki aylarını kastediyor. Dolayısıyla burada bir mantık hatası var. Aynı zamanda kesinlik e, ifade eden bir yükleme altmış beşli yıllar derken e, birden fazla altmış beşli yıl olabilecekmiş gibi bir ifade var. Bu bir çelişkidir, e, bir sıkıntılı durumdur. Bundan dolayı e, bir anlatım bozukluğu olmuştur arkadaşlar. E, bunun düzeltilmesi gerekir. Yanlıştır. E, mantıka uymuyor, mantığımıza uymayacak bir ifade tarzıdır. E, gelelim sekizinci sorumuza. Sanırım diyor, bu söylenti başkanın da kulağına gitmiş olsa gerek. Bu cümledeki anlatım bozukluğunu gidermek için aşağıdaki değişikliklerden hangisi yapılmalıdır? Adana seçeneğini yapalım arkadaşlar. Niye? Çünkü sanırım sözcüğü atılmaz. Zaten bakın sonda e, gitmiş olsa gerek. Burada zaten e, kesinlik ifade etmiyor. Sanırımda da zaten aynı anlamda bir ifade var. Sanırım yani kesin olarak bilmiyoruz başkanın kulağına gidip gitmeyeceğini. Dolayısıyla gitmiş olsa gerekte de aynı e, ifade, e, anlam e, var. Bundan dolayı sanırımı çıkarmamız doğru gere-, doğru olur. Çünkü zaten e, gitmiş olsa gerek de sanırımdaki ihtimal durumu e, gerçekleşiyor. Gereksiz e, bir sözcük kullanımı. Onun için e, sanırımı e, atmalıyız e, değerli öğrencilerim. Gelelim bir diğer soruya. E, aşağıdakilerden hangisi diyor bu parçada sözü edilen edebi akıma bağlı yazara örnek gösterilemez diyor. Hemen akıma bakarsak arkadaşlar dikkat edin. on dokuzuncu yüzyılın toplumsal ilerlemeye, insanlar arası iletişimin gelişimine olan iyimser inancını paylaşmayan bu yazarlar dış dünyaya, topluma değil, insanın iç dünyasına, bilincin karmaşıklığına eğildiler. Klasik gerçekçi romanın üç ana öğesi yani olay örgüsü, karakter ve çevre modernist romanda önemlerini yitirirler ve onların yerini ön plana geçen örüntü, simge, imge, ritim ve bakış açısı gibi öğeler e, alır. Bundan ötürü de özellikle olay örgüsünden sıyrılma çarelerini arayan modernist roman şiire ya da müziğe yaklaşmaya çalışır. Burada dikkat ederseniz değerli öğrencilerim, romantist romanın özellikleri aktarılmış. Bize verilen şıklarda buna uymayan kişi Orhan Kemal'dir. Orhan Kemal biliyorsunuz toplumcu gerçekçi bir romancımızdır.
Bundan dolayı Ceyhan seçeneğini işaretliyoruz. Ama Adalet Ağaoğlu, Bilge Karasu, Ferit Edgü, e, Oğuz Atay e, gibi yazarlarımız modernist e, roman e, türünde eser veren yazarlarımızdır. Gelelim onuncu soruya. Diyor ki aşağıdakilerin hangisinde yazar eser eşleştirilmesi e, yanlış verilmiştir? Burada Adalet Ağaoğlu, Benim Adım Kırmızı. E, Benim Adım Kırmızı Orhan Pamuk'a ait bir eser arkadaşlar. E, do- dolayısıyla Adalet Ağaoğlu'na ait bir eser değil. E, Edirne seçeneğini işaretleyelim. Gelelim on birinci soruya. Ayaklar kemik, bağ ve kaslardan meydana gelmişlerdir e, cümlesinde diyor. Anlatım bozukluğu var. E, burada nasıl bir e, bozukluk var? E, özne yüklem uyumsuzluğundan e, kaynaklanan bir anlatım e, bozukluğu. Ayaklar kemik, e, bağ ve kaslardan meydana gelmişlerdir ifadesinde özne ile yüklem e, arasında uyumsuzluk e, mevcut. Bundan dolayı Adana'yı işaretleyelim. on ikinci sorumuzda ise kimse birbirini düşünmez, kendi işinin e, bittiğine bakar. E, burada da bir anlatım bozukluğu var. Burada dikkat edin. Kimse birbirini düşünmez virgül kendi işinin bittiğine bakar derken kimse e, öznesi arkadaşlar e, ikinci cümle yani kendi işinin bittiğine bakarı karşılamamaktadır. Çünkü e, kimse derken kimse olumsuz e, yargılardaki öznelerde kullanılır. Özne olarak kullanılır. Çünkü düşünmezler. Fakat e, kendi işinin bittiğine bakar derken orada olumlu bir yargıyla bitmiş. O zaman virgülden sonra herkes e, öznesinin gelmesi lazım. Çünkü herkes olumlu yargılarda kullanılır. Bundan dolayı kimse öznesi ikinci cümlenin öznesinin yerini tutamayacağı için virgülden sonra bir özne getirmemiz, olumlu e, bir özne getirmemiz gerekir. Bu da herkes olacaktır. Dolayısıyla Edirne seçeneği yanlıştır. Özne eksikliğinden dolayı bir anlatım bozukluğu var. Doğru şöyle olacak. Kimse birbirini düşünmez. Herkes kendi işinin bittiğine bakar şeklinde düzeltmemiz doğru olacak. on üçüncü sorumuza geliyoruz. Eserlerinde diyor toplumdaki yerleşik düzene uyum sağlayamayan, bunlarla ters düşen ve tutunamayıp yenilen aydın kişileri anlatmıştır. Yazar bu kişilerin iç dünyalarını, iç çatışmalarını eserlerinde derinlemesine yansıtmış, eleştirel bir anlatım tutumu sergilemiş, ironiden yararlanmıştır. Şimdi tutunamayan insanları, çevresiyle arkadaşlar uyum sağlayamayan, yerleşik düzenle uyum sağlayamayan insanları Oğuz Atay'ın eserlerinde görüyoruz. Hatta onun Tutunamayanlar diye bir romanı da var arkadaşlar. Oğuz Atay'ın e, eserlerine örnek olarak kitabımızda da bir örnek işlemiştik, hatırlayacaksınız. E, Dolayısıyla Bursa seçeneğini ne yapalım? İşaretleyelim. on dördüncü soruya gelelim. E, taksiye binen adam başını çevirdi. Şoför bekliyordu. İsteksizce mırıldandı. Havaalanına. Bu parçada yay ayraçla gö- gösterilen yerlere hangi noktalama işaretleri getirilmeli? Taksiye binen adam başını çevirdi. Virgül. Şoför bekliyordu. Nokta.
Bakın büyük harfle başlamış, noktadan sonra büyük harfle başlamış. İsteksizce mırıldandı. İki nokta üst üste bir konuşma yapacak e, sözü söyleyen. Dikkat edin, konuşma çizgimiz de zaten orada var. Havaalanına derken üç nokta, yani havaalanına gidelim. Havaalanına beni götürme, götürür müsünüz? E, havaalanına götürün. Bunu ne yapıyor? Yüklemi söylemiyor. Üç nokta orada konacak. Zaten şoför tarafından da bu cümle ne yapılacaktır? Tamamlanacaktır. Yani havaalanına ne yapacak? Şoför götürecektir. Onun için gerek yok. Ee, orada üç noktayı ne yapmış? Ee, koymuş, koyacağız. İfade bu şekilde tamamlanacak. Adana seçeneği doğru cevap. on beşinci soruya gelelim. on beşinci soruda bilinç akışı tekniği ile ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır diyor. Sevgili öğrenciler, kişilerin iç dünyaları üçüncü kişi ağzından verilir diyor. Bu yanlış bir ifadedir. E, bilinç akışı yirminci yüzyılın modern roman ve hikayesinde e, kullanılan bir akımdır. Kahraman anlatıcı ve bakış açısı söz konusudur. Ondan dolayı e, üçüncü kişi ağzından olduğu zaman ne olacak? Teklik üçüncü şahıs. O e, e, yüklem de e, çekimlenmiş olacak. Üçüncü ağızdan verilecek ki bu da doğru bir ifade değil. Çünkü kahraman anlatıcı ve bakış açısı söz konusudur. E, yani teklik birinci şahıs ağzından anlatım olacak. Cümleler arasında mantık ilişkisi çok gevşek ve zayıftır ve serbest çağrışım yoluyla da bir düşünceden başka bir düşünceye atlanır. Bundan dolayı e, Denizli seçeneği yanlıştır e, arkadaşlar, buradaki ifade. E, Denizli seçeneğini işaretleyeceğiz. on altıncı sorumuza gelirsek, Orhan Kemal'in romanlarından birini okumak isteyen bir arkadaşınıza aşağıdaki eserlerden hangisinin türünden dolayı önermezsiniz? Değerli arkadaşlar, Bursa seçeneğini önermeyiz. Niye bir Bursa seçeneğini önermiyoruz? Çünkü Bursa seçeneği Orhan Kemal'in hikayelerinden birisidir. Bize bak ne diyor? Orhan Kemal'in romanlarından birini tavsiye ederseniz aşağıdakilerden hangisini önermezsiniz? O zaman biz Önce Ekmeği önermiyoruz. Çünkü o hikayedir. Çünkü bizden öneri isteyen kişi Orhan Kemal'in romanlarını istiyor. O zaman Evlerden Biri, Eskici ve Oğulları, Kanlı Topraklar ve Cemile'yi önerebiliriz. Önce Ekmeği ne yapmıyoruz? Roman olarak öneremiyoruz. Çünkü Önce Ekmek roman değil, hikayedir. Orhan Kemal'e ait. Ve on yedinci sorumuza gelelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır diyor. Bursa seçeneğine bakıyoruz. Birçok değer güncel hayatın karmaşası içinde kaybolup gidiyor diyor. Arkadaşlar, güncel hayat dememiz yanlış. Günlük hayat dememiz lazım. E, günlük hayatımızda, yaşantı içinde birçok değer bu karmaşada ne yapmaktadır? Yitip gitmektedir. Bunu bu şekilde ifade etmemiz doğrudur. Orada e, anlatım bozukluğu var. E, güncel hayat dememiz e, den ziyade günlük hayatın karmaşası içinde desek daha doğru olacaktır. Ve gelelim on sekizinci son soruya. Aşağıda verilen tanılayıcı ağaç dallarındaki ifadeleri doğru yanlış olarak oklar istikametinde e, yönlendirin demiş. Hemen ilk cümlemize bakalım. Roman ortaya çıktığı dönemden bugüne kadar biçimsel, kurgusal ve teknik yönden türlü değişimler geçirmiştir. Evet, on yedinci yüzyıldan bu zamana roman değişik e, şekillerde hem biçim hem kurgu e, ve teknik yönünden değişim geçirmiştir. Doğrudur. Çarpı işaretimizi doğruya atıyoruz. İkinci sorumuzda elbette onlar da bizi bu akşamki oylamadan oylamada destekleyebilirler. Sözcüğünde diyor, cümlesinde sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğu vardır. Yanlış arkadaşlar. Şimdi orada nasıl bir yanlışlık var? Elbette kesinlik ifade ediyor. Destekleyebilirler, ihtimal e, ifade ediyor. Çelişkili bir e, kullanım var. Dolayısıyla yanlış, e, yanlış bölümüne çarpı işaretini atıyoruz ve geliyoruz bir sonraki soruya. Romanın yapı unsurları kişi, yer, zaman ve olay örgüsüdür. Evet, bir romandaki yapı unsuru e, nedir? Kişiler, kahramanlar, olay örgüsü, zaman, e, mekan, bunlar e, yapı unsurudur. Doğrudur. Doğru olduğu için üçüncü çıkış noktası bizim doğru cevabımızdır değerli öğrenciler. Değerli öğrencilerim, bugünkü dersimizde altıncı ünite, roman ünitesi, on birinci sınıf Türk Dili Edebiyatı dersi, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarının e, cevaplarını e, sizlerle paylaşmış olduk. Sayfa yüz doksan dört yüz doksan altı e, kanalımızdaki yazılı sorularımızı ve diğer değerlendirme sorularımızı oynatma listesinden e, ulaşabilirsiniz. E, oradan onları da izlemenizi isterim arkadaşlar. Bu arada katıl üyelerimize de çok teşekkür ediyorum. E, Candaş e, arkadaşımız e, katıl üyemiz olmuş. Ona da sevgilerimi buradan gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğeni tuşunu like'lamayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepinize Allah'a emanet edin.
Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.